Olsun diye bir tweet attım. Fenerbahçe'ye gitti. <laughs> Sonra da yani biraz espri amaçlı, biraz da böyle kulağını çekme amaçlı telefon açtım. Hocam dedi, ben hayırlı olsun derken Fenerbahçe için hayırlı olsun <laughs> dedim diye espri de yaptı bana. Ama beni çok heyecanlandıran bir futbolcuydu.
Evet.
Olayı tamamıyla futbolcu Pedro gözüyle baktım. Ofansif oyun benim için çok önemli. Ülkemizde futbolun marka değeri yerlerdeyken o değeri yükseltecek tarzdaki futbolculardan biridir Pedro. Yani seyirci izlediği oyundan keyif almalı. Futbolcu saha içinde oynadığı oyundan keyif almalı ve de insanlar o keyfi vermeli. Ofansif yönüne baktığımızda işte birimiz diyoruz ki çok iyi bir on numara, bir başkası diyor ki iyi bir forvet oyuncusu. O yüzden e, her takıma büyük katkı sağlayacak futbolcuların başında geliyor. Ama bu tür futbolcuları bir de takımlarında değerlendirmek lazım. E, amacım işte o niye alındı, bu alınmadı değil. Şöyle Fenerbahçe'nin bu seneki transferine bakıyorum. Bruma'dır, Lincoln'dur, Joshua King'tir, Emre Mor'dur.
Evet.
Hepsi ofansif olduğu için bir de Pedro geldi. Aralarda bir sıralama yapsam Pedro'yu birinci sıraya yazar, onu baştan da alırdım.
Ta,
Ötekilerin bir kısmını almazdım bile.
O sıralamalarla alakalı ayrıca konuşalım istiyorum ama bekleyen biri var bizi.
ara, ara alabilir.
Çok bekletmeyelim. Ahmet evet. Selim Kul şu anda bizlerle beraber. Ee, Selim'le Fenerbahçe'nin gündemini konuşacağız. Varsa Ahmet Hoca'nın, Gürcan Bilgiç'in yine merak ettiği konular, onlar da soruları yanıtlandırabilir ama Selim, Serdar Aziz'le başlayalım. Bir, bir buçuk ay arası sahadan kalma ihtimali doğru mu? Ee, bu konuyla alakalı senin elinde hangi bilgiler var?
Kerem, e, öncelikle geçmiş olsun diyelim. Talihsiz bir sakatlık, talihsiz bir deneme denk gelen bir sakatlık aynı zamanda. En az bir ay diyelim biz. En doğru bilgi şu anda bu olur. E, Serdar Aziz yani işte bu maçta oynamasa daha mı iyi olurdu diye düşündük. Çünkü hoca şöyle söyledi basın toplantısında. Hafta boyunca ağrıları vardı, bizi idare edebileceği kadar götürdü gibi bir ifade kullandı. Ama işte Kim Min-jae'nin e, antrenmanlara çıkmaması derken yani bu bölgede biraz e, ilginç bir tablo ortaya çıktı. E, bu durumda artık rövanş maçında da takımda gitmesine izin verilen Tisserand forma giyecek ama tabii ki milli takım kaptanı kendisi. Kendi milli takım kaptanı, iş ahlakı yüksek bir isim ki maçta da bence fena performans göstermedi. Rövanş maçında da Fenerbahçe onunla sahaya çıkacak. Ama tabii e, Serdar Aziz'in dönüşü de yine kritik. Fenerbahçe bir yandan da transfer çalışmalarını yürütüyor. E, açıkçası çok fazla böyle çok e, doğrulatmadan isim paylaşmıyoruz genelde ama üstünde aramayı, arayış, teyidi sürdü, teyit aradığımız bir isim var.
Slavia Prag stoperi Ayam Oğusu Fenerbahçe'ye karşı da iki maçta oynamıştı. Yani o bölgelerde bir arayış var. Bu isme ulaştık ama e, henüz alta dahi yazmıyoruz bu ismi. Sadece bahsetmiş olalım çünkü Fenerbahçe'de bir bakıyorsunuz akşam isim açıklanıyor. E, ondan dolayı şimdilik sadece böyle bahsedelim. yirmi iki yaşında Suriye asıllı İsveçli bir futbolcu. E, dediğimiz gibi Fenerbahçe'ye karşı da iki maçta oynamıştı. Bir şeyler bu konuyla ilgili duyduk. Araştırmalarımız devam ediyor. Bunun dışında zaten Brezilya basını kaynaklı haberler çıktı. Ee, Nino ile ilgili şunu söyleyebiliriz. Ee, Fenerbahçe şu anda Kim Min-jae'den gelecek parayı bütün Avrupa, dünya bildiği için doğal olarak Fenerbahçe'nin arayışlarında da yüksek fiyatlar çekiliyor. Bunu da söyleyelim. E, Fenerbahçe'nin hani bir stoper almaya mecbur olduğu ve parasının olduğu biliniyor. Bundan dolayı kapılar yüksekten açılıyor. Keza dün yine Brezilya basını Gustavo Henrique ismini ortaya attı. E, bu oyuncularla ilgili temaslar sürüyor ama bizim en azından öğrenebildiğimiz kadarıyla e, rakamlar yüksek tutuluyor. Bu yüzden hani çok böyle olumlu adım atılabilecek bir durum yok. Ee, çalışma sürüyor. Yani beş Ağustos'a kadar, en azından lig başlayana kadar oyuncunun bir şekilde kadroya, stoperin kadroya dahil edilmesi zaten düşünülüyordu. Serdar Aziz'in sakatlığından sonra artık biraz daha önemli hale geldi bu konu. Ee, stoper konusunu böyle anlatabiliriz. Bir kez daha bu arada Serdar Aziz'e de geçmiş olsun diyelim. Bunun dışında sol bekle ilgili bir e, çalışma var ama e, açık konuşmak gerekirse o bölgeyle ilgili net olarak şu birinci hedef bununla ilgileniliyor gibi net bir şey duymadık. Brezilya'dan yine iddialar var. Jonathan Santo, Jonathan e, Santos'un sol bekiyle ilgili bazı iddialar ortaya atıldı. Pazella ile ilgili Fenerbahçe'nin girişimi olmuştu. Bu konuyla ilgili de yine Fenerbahçe'nin bitirmek istediği, lig başlamadan bitirmek istediği bir diğer transfer. Tabii sol bekte bir şekilde her ne kadar hoca orada sol ayakta bir oyuncu istese de Ferdi Kadıoğlu şimdilik idare edebilecek noktada olduğu için çok acele edilmiyor ama stoper konusu şu anda birinci öncelik gibi duruyor. Bunu söylememiz gerekiyor. Dinamo Kiev maçından bazı notlar da aktarmak istiyorum çok kısa. Yani Fenerbahçe'de bu sezon en önemli konu çok net bir şekilde baskı olacak. Çünkü teknik heyetin tepkilerini gözlemlediğimizde yapılan hatalarda vesaire değil, baskıda bir oyuncu geride kaldığında, eksik kaldığında çok ciddi tepkiler veriliyor. Bunları da söylemek istiyorum. Hani Jesus'un Fenerbahçe'sini tanımak adına bu detayları paylaşmak isterim. Ee, yani takım içinde bir top kaybı yaptığınızda, bir hata yaptığınızda aldığınız reaksiyon, baskıda eksik kaldığınızda aldığınız reaksiyonun yanında daha sakin kalıyor. Bunu bu maçta hem teknik heyet tarafında yaptığım gözlem bu şekildeydi. Ee, hem de saha içinde dikkat çeken konu buydu. Fenerbahçe rövanşta Jesus, şunu da söylemek gerekiyor. Kimin olmayışının bu maçın kadrosuna etki ettiğini de söyleyelim. İkinci maçta ben daha farklı bir e, oyun anlayışı bekliyorum. E, özellikle orta saha tercihi konusunda farklı bir tercih görebiliriz. Bu şekilde Fenerbahçe'deki notları özetleyebiliriz. Kerem Canbulat, tabii ki soru varsa da yanıtlayabilirim.
Sizlerin sorusu ya da merak ettiği bir konu var mı Fenerbahçe'nin gündemiyle ilgili?
Ee, sevgili Ahmet Gürcan, Fenerbahçe'nin bu beraberliğini bile camia içinden e, bazı kişiler beklentiler yüksek diye eleştirdiğinden bahsetti. Camianın genel düşüncesi ne bu beraberlikle ilgili? Çünkü ben beraberliği turu geçmek için yeterli bir skor olarak görüyorum kendi adıma.
Ahmet Hocam, artık Fenerbahçe camiasını iki şekilde yorumlamak gerekiyor. Tam ortadan ikiye bölünmüş bir şekilde yorumlamak gerekiyor. Bir sosyal medya kısmı var, bir de gerçek kısım var. Biz uçakta birçok Fenerbahçeli taraftarla, abilerimizle, yaşça bizden büyüklerde gittik, sohbet ettik. Oradaki taraftarlarla temas kuruyoruz. Gerçekte Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu oyun, şöyle söyleyeyim, ortalamanın üstüne çıkılabildiğini düşünüyor. Herkes şu noktada, kazansak daha iyi olurdu ama kötü bir sonuç değil. Dinamo Kiev birbiriyle oynayan alışık bir takım. Tabii ki onlar savaş vesaire bu tip durumlar var ama geçtiğimiz yılki kadrosundan Şampiyonlar Ligi'ne çıktığı kadrodan iki değişiklik vardı sadece kadroda. Yani birbirini tanıyan, altyapıdan beri birlikte oynayan, milli takımda birlikte oynayan oyunculardan oluşan bir takım ve alınan sonuç fena bulunmuyor. Ama sosyal medyada mesela İrfan Can örneği. Yani sezonun ilk maçında çok iyi bir oyun ortaya koymadı İrfan Can. Hani kendi standartının altında bir performanstı ama yine Fenerbahçe'nin her tehlikeli atağında bir şekilde topa dokunan isimdi. Hani tamamen etkisiz bir oyun da yoktu. Mesela bir İrfan Can Kahveci linci başladı daha ilk maçta. Hani Fenerbahçe'de zaten sorun bu. Camia dediğimiz şey normalde tektir ama şu anda bir sosyal medya kısmı var, bir de gerçek kısmı var. Evet. Gerçekteki tepkiler, reaksiyonlar pozitif. Hani ilk maç için iyi bir görüntü. İkinci maçta da turu geçeriz havası var. Ama sosyal medyada karamsar bir hava hakim.